Herkese merhaba arkadaşlar. Kafa Dengi TV'ye hoş geldiniz. Ben Erhan Hocanız. Ekstra serimizin AYT kısmıyla başlamış oluyoruz. Çemberin temel elemanları. İlk ünitemizin ilk konusu çemberin temel elemanları. Bu ünitede çemberin temel elemanları, çemberde açı, çemberde uzunluk ve dairede alan şeklinde gidecek arkadaşlar. Şimdi çemberin temel elemanları derken neyi kastediyoruz? Ona bakalım. Arkadaşlar öncelikle çemberin tanımını bilmemiz lazım. Çemberin tanımı nedir? Sabit bir noktadan eşit uzaklıktaki noktaların kümesine çember denir. Yani buradaki eşit uzaklıklardan kastımız şu olacak. Şurası çemberin yarıçapı R kadar. Aynı şekilde burası çemberin yarıçapı R kadar. Devam ettirirsek burası çemberin yarıçapı R kadar. Yani burada sonsuz tane R çizersiniz. Çünkü bunun üzerinde sonsuz tane nokta vardır. O zaman sonsuz tane yarıçap çizebilirsiniz. Soruların çözümünde buna çok dikkat edin. Çemberin üzerindeki noktalara, yani merkezle üzerindeki hangi noktayı birleştirirseniz birleştirin hep aynı uzunlukta olacaktır sevgili arkadaşlar. İkinci yardımcı elemanımız şudur. İkinci yardımcı elemanımız teğettir. Teğet nedir? Çembere tek noktada değip geçen parçaya çemberin teğeti deriz. Teğetten kastımız şu. Yani teğet ne işimize yarar? Teğetle merkez arasında teğetin değme noktası şuraya T noktası dersek, O noktasıyla T noktasını birleştirirsek çemberin merkezinden teğete gelen doğru her zaman dik olmak zorunda ve yarıçap uzunluğu kadar olmak zorundadır sevgili gençler. Evet, teğette bilmemiz gereken önemli özellik bu şekilde olacak. Çemberi iki farklı noktada kesip giden bu parçanın tamamına çemberin keseni denir. Çemberin keseni, içeride kalan bu parçasına da arkadaşlar çemberin kirişi denir. Burada AB'ye çemberin kirişi denir. Kiriş diyeceğiz. Ve kiriş dediğimiz olay çemberde her iki noktayı birleştirdiğinizde çemberin kirişi olacak. Mesela getirin buradan da birleştirin. Burada da yine bir kiriş vardır. Farklı isimle mesela CD derseniz C ve D kirişi şeklinde söylenebilir. Burada en önemlisi şudur. Çemberin merkezinden geçen bir kiriş vardır ki o da çemberin iki eşit parçaya bölünmesini sağlar. Bu da çemberin içindeki en uzak iki noktayı birleştiren bir kiriştir. Buraya da K ve L diyelim. KL dediğimiz yerde arkadaşlar KL'ye de çemberin çapı denir. Yani çemberdeki en büyük kiriş çemberin çapı olacaktır sevgili arkadaşlar. Evet, örneğimizle devam edelim. Ne diyor örneğimiz? Bakınız. Çemberin merkezinden kirişe gelmiş olan bir dik doğru var. Çemberin merkezinden kirişe gelen dik doğru kirişi her zaman iki eşit parçaya böler. Bunun sebebi de ikizkenar üçgendir arkadaşlar. Nereden ikizkenar üçgen? B ile O'yu birleştirdiğinizde çemberin yarıçapına eşit. Yarıçap uzunluğunu 17 olarak biliyoruz. Burası da 17 olacak. Aynı şekilde siz burayı da birleştirmiş olursanız buranın da 17 olduğunu söyleyebilirsiniz. Çünkü çemberin yarıçapına eşittir. Dik geldi. İkizkenar üçgende dik geldiyse iki eşit parçaya bölüyordu. Aynı zamanda açıyı da iki eşit parçaya bölüyor.
Tabi burada bizden istenen yer BC uzunluğuydu. 8, 17. 8, 17 ne üçgenimiz vardı? 8, 15, 17 özel üçgenimiz vardı. Onun için buradaki uzunluk 15, buradaki uzunluk da 15 olacak. BC uzunluğumuz toplamda 30 birim olarak gelmiş olacaktır sevgili arkadaşlar. Hemen bir sonraki sorumuza geçersek. O çeyrek çemberin merkezi, buna göre çemberin yarıçapı kaç birimdir diye soruyor. Çemberin yarıçapını bilmek için şunu bilmek lazım. O noktasıyla B noktası arasındaki uzaklık, O noktasıyla A noktası arasındaki uzaklık, O noktasıyla C noktası arasındaki uzaklık çemberin yarıçapına eşittir. Ama bir de şöyle bir şeyimiz var. O noktasıyla D noktası da çemberin yarıçapına eşittir. Burada çeyrek çemberden bahsettiği için şu açının tamamı 90 derece, burası 45, buradaki açı 45 derecedir arkadaşlar. 90, 45, 45 özel üçgeni çıkmış. O zaman burası 8 ise buradaki uzunluk da 8 olmalı. Şimdi buna göre düşündüğümüzde O ile D'yi birleştirirsek, şöyle O ile D'yi birleştirelim. O ile D'yi birleştirdiğinizde arkadaşlar neyi göreceksiniz? Buranın çemberin yarıçapı olduğunu göreceğiz. Şuradaki uzunluk 7 birim, şurası 7 birim, burası 8 birim. Toplamda 15 birim. 8, 15, 17 özel üçgenini görmüş oluyoruz. O zaman çemberin yarıçapı ne olur? 17 birim olarak bulunmuş olur sevgili arkadaşlar. Örneğimizle devam edersek şöyle diyor. Bakın burada çemberde dik gelmiş 4 birim olarak ayırmış. Buradan dik gelmiş 2 birim olarak ayırmış. Çemberin çapını 14, 16, 20 birim olarak vermiş. Şimdi bizden de istenen yer DE. DE dediğimiz yere X, CF dediğimiz yere Y dersek bizden istenen yer X artı Y değeriymiş arkadaşlar. Şimdi burada şöyle bir şey diyorum. Çemberin tam ortası, yani merkezini belirlersek merkezi burası olsun. Toplam uzunluğa biz 20 demiştik. O zaman yarı çapının 10 birim olduğunu söyleyebiliriz. 10 birimse buraya 8 birimlik bir parça kalacak. Buraya da 6 birimlik bir parça kalacak. Şurası 10 birim, burası 10 birim olsun diye. Şimdi dikkat ederseniz çemberin yarıçapı 10 birim. O ile C'yi birleştirirseniz bu da çemberin yarıçapına eşittir. O da 10 birim olacak. Buradan Pisagor bağıntısını uyguladığımızda 8y 10. Yani y değerimizin burada 6 olduğunu tespit etmiş oluruz. 6 olarak yazdık. Aynı işlemi şuradan yaptığımızda O ile D'yi birleştirirsek, O ile D'yi birleştirirseniz bu da çemberin yarıçapına eşit. O da 10 birim. O zaman burada da bu dik üçgende de 6, 8, 10 üçgeninin olduğunu görebiliriz. Bu durumda x değerimiz de 8 olacak. 8 artı 6'dan cevabımız 14 olarak bulunmuş olur. Hemen geçelim bir sonraki sorumuza. O merkezli çemberin yarıçapı kaç birimdir diye soruyor. Çemberin yarıçapını sormuş. Arkadaşlar çemberin merkezinden kirişe indirilen dik doğru kirişi iki eşit parçaya bölecek. Ne yaptı kirişin uzunluğu? 14 artı 2'den 16. O zaman iki eşit parçaya bölecekse 8'i burada, 8'i burada olacak. Buraya 6 birimlik bir parça kalıyor. Şimdi dikkat ederseniz burada şöyle bir şey var. Dik üçgenimiz var yine. Şuradaki dik üçgene baktığınız zaman ne olacak? 6 kök 2 6, buradaki uzunluğunda 6 olduğunu söylemiş olacağız arkadaşlar.
Şimdi bizden istenen yer çemberin yarıçapıydı. Yarıçapı bulabilmek için buradaki uzunluğu şu şekilde çizdik. Burası çemberin yarıçapıdır. Çünkü merkezle çember üzerindeki noktayı birleştirirseniz her zaman yarıçapa eşitti. Bu durumda şuradaki dik üçgende 6, 8, 10 üçgeninin olduğunu görebiliriz. Çemberin yarıçapı da 10 birim olarak bulunmuş oluyor sevgili arkadaşlar. Diğer sorumuza devam edelim. Buradaki x uzunluğu nedir diye soruyor. Şu açımız 90 derece olarak verilmiş. 4 birim 12 birim. Arkadaşlar böyle çemberin merkeziyle alakalı bir şey bilinmediğinde biz şunu biliyoruz. Çember varsa ortasındaki bir nokta, en ortada bir nokta seçtiğimizde bu noktayı O noktası olarak belirleyebiliriz. Bildiğimiz özelliklerden bir tanesi neydi? Çemberin merkezinden kirişe indirilen dik doğru kirişi iki eşit parçaya bölüyordu. Kiriş uzunluğumuz burada AB 12 idi. O zaman 6 birim buraya, 6 birim buraya kalmış olacak. Başka bir özelliğimiz vardı. Bakın burada bir teğet doğrumuz var. Çemberin merkezinden teğete giden doğru dikti ve yarıçap uzunluğu kadardı. Yarıçap uzunluğu kadardı. Burası x ise buradaki uzunluk da x olacak. Çünkü burada bir dikdörtgen oluştu. Buradaki uzunluğumuz 10 birimse burası 10 birim. Yani çemberin yarıçapının biz 10 birim olduğunu biliyoruz. Artık işlemimiz çemberin merkezi ile çember üzerindeki noktalar üzerinde olacak. Onun için buradaki uzunluğumuz da arkadaşlar 10 birimdi. 10 birim, 6 birim. Şuradaki dik üçgene baktığınızda x değerimiz 8 olarak bulunmuş olacaktır. Hemen geçelim bir sonraki sorumuza arkadaşlar. Ne demiş? 6 kök 2 45 derece, burası 2, buradaki uzunluk nedir diye soruyor. Daha önceki derslerimizden de hatırlarsınız. Ne demiştik? Özel açı gördüyseniz hiç düşünmeden karşısına dik indirin demiştik. Diki indirdiğimizde burası 90 derece. 45 45 90 üçgeninin çıktığını görüyoruz. 6 kök 2 ise buradaki uzunluk 6, buradaki uzunluk 6. Çemberin üzerinde bir nokta var. Çemberin merkezi de belli. O zaman biz bu iki noktayı birleştirirsek burası çemberin yarıçapına eşit olacak. Şöyle baktığımızda da sevgili arkadaşlar buradaki 6, 8, 10 üçgeni, bakın buradaki uzunluk 6, buradaki uzunluk 8. O zaman buradaki uzunluk 10. Yani çemberin yarıçapı 10. Buradaki 10. Burasının tamamı da 10 olacak. Bu durumda ikisi buradaysa x değerimizde ne kalır? 8 birim kalmış olacak sevgili arkadaşlar. Cevabımız burada 8 olacaktır. Evet, bir diğer sorumuz şu. ABCD dikdörtgen diyor. Dikdörtgen dediğine göre bu kısım 54 ise karşıdaki uzunluk da DC uzunluğu da 54 olacak. OA uzunluğu 25, BC uzunluğu 32, AB uzunluğu 54 santim. Buna göre EC nedir diye soruyor. Şuradaki EC parçasını soruyor. Ama dikkat edin, çember merkezi D noktası değil, buradaki O noktasıymış sevgili arkadaşlar. Burası 32 birimse karşısı da 32 olacak. Buraya ne kaldı? 7 birimlik bir parça kaldı. Buradan sonra şunu görüyorum.
Çemberin yarıçapının 25 olduğunu görüyorum. Çemberin merkeziyle üzerindeki, bakın çember üzerinde, bu çember böyle devam eder. Çember üzerindeki bir nokta belirledim. E noktası çember üzerinde. O zaman ben burayı birleştirirsem bu da çemberin yarıçapına eşit olacak, 25 olarak bulunur. 7, 25 böyle bir dik üçgenimiz vardı hatırlarsanız. 7, 24, 25 özel üçgeni var. Bu durumda AB parçası 54 ise DC parçasının da 54 olması gerekir. 24'ü buradaysa 30'u da burada kalmış olacak arkadaşlar. Cevabımız burada B şıkkı olur. Evet, bu konunun son sorusu arkadaşlar. Şekil 1'deki O merkezli çeyrek daire biçimli kartonun ön yüzü mavi, arka yüzü sarıdır. Bu kartonda CD AO'ya dik, yani burada dikliğini vermiş. 4 birim 2 birim olarak verilmiş. Buna göre A noktası şekil 2'deki gibi A1 noktası A üssü noktasına geliyor. Buna göre OK nedir diye sormuş. OK dediğimiz yer şurası bakın. Şuradaki parça arkadaşlar. Buradaki parça. Nasıl yapabiliriz? Şimdi bakın buradaki parça bunun üzerine katlandığına göre katlamadan dolayı şu buradan bakın bu şekilde geldi. Buraya 4 birim parça olacak. Yani şurası 2 gelmiş olacak. Buradaki parça şöyle devam ettirirseniz diğer tarafa gelmiş oluyor. Buradaki OD parçası 2, burası da 2 olmuş olacak arkadaşlar. Birinci şekilde ikinci şekli aynı anda düşünmemiz gerekecek. Çemberin yarıçapının biz 6 birim olduğunu biliyoruz. Çemberin yarıçapının şuradan 6 birim olduğunu biliyoruz. O zaman biz şurayı birleştirirsek, pardon şöyle yapalım. Burada değil de şurada birleştirirsek daha iyi olacak sanki. Şu şekilde devam ettireyim. Bunu böyle devam ettireyim. Daha net gözüksün. Bunu katladığınızda C noktası, B noktası burada, K noktası şuradan katlandığı için şöyle gelmiş olacak. Bu şekilde geldi. K noktası burada. Şuradaki uzunluk soruluyor. Buradan nasıl bir şey söyleyebiliriz? Şöyle yapalım. Bu şekli açtığımızda, yani tekrar bunu tekrar geri açtığımızda şuradaki noktaya gelecektir. K noktası buradaki noktaya gelecek. Öbür taraftan göstermem biraz zor oluyor. Onun için bu şekilde göstermem daha doğru olacak sanki. Buradan arkadaşlar K noktasıyla O noktasını birleştirirseniz, şimdi düşünün. Bunu getirdik. Tekrar geriye açtığımız zaman K noktası burada olmuş olacak. K noktası burada olacak. O zaman burada 2 birim, burası 2 birim oldu. Yarıçapının da biz 6 birim olduğunu biliyoruz. X dediğimiz değer burası olacak. X'in karesi, Pisagor bağıntısını uygularsak x'in karesi artı 4'ün karesi eşittir 6'nın karesine. Buradan x kare artı 16 eşittir 36'ya. Bunu diğer tarafa attığımızda x kare eşittir 20, x eşittir 2 kök 5 olarak bulunmuş oluyor sevgili arkadaşlar. Evet, bu soruyla birlikte konumuzu tamamlamış olduk. Bir sonraki ünitemizde tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.